Merhaba arkadaşlar, ben SemBolikOyun. Bugün sizlerle Sherwood Dungeon'da böyle yeni bir şey deneyeceğim arkadaşlar. Yani sıfırdan başlayacağım hesabı, onu kasacağım işte. Yani bu süre altında da hani belki anlarsınız filan falan böyle bir seriye başlamak istedim. Ee, hesap Flash versiyonunda. Biliyorsunuz ki oyunun iki tane versiyonu var. Birisi e, eski olan Adobe, ikincisi de Flash versiyon. Ee, geneli aslında e, oyuncuların Flash şeyden oynuyor. E, Türklerin. Flash'tan oynuyor fakat ben Adobe'den hala oynamayı tercih ediyorum. E, Flash'ta hesap açtım çünkü burada açarsam böyle on bir level'dan on iki level'dan falan bir hesap açacak. Hatta örnek vereyim, Sembolik Umut'ta da öyle oyunu tanıtırken, ay tanıtırken konuşamadım lan. Tanıtırken şey yapmıştım. on iki level bir hesapla başlamıştı hesap. O yüzden ben de Flash'tan bir level'dan başladı. Flash'tan açtığım için. Ve ben de buradan oynamaya başladım. Ee, biz de karakterimizi yapalım bu sırada. Mavi tabii ki de. Skin'i hiç ellemeyeceğim. Ya Sembolik Umut'ta şöyle bir tip yapmıştım aslında videoda. Şöyle bir şey yapmıştım ama hoşuma gitmişti ama yine böyle mi yapsam ya? Şu armor'u şey yapsam. Hmm. Armor'u bozuyor mu ya? Şöyle bir tiple başlasam mı? Normalde benim tipim şu. Hani ana karakterimin şeyi bu. Petsiz hali. Böyle mi yapayım o zaman? Ya hadi böyle yapayım. Söylediğim gibi hesap ee, bir level olması lazım. Bakıyorum on level falan çıkıyor. Evet, bir level gördüğünüz gibi. Ben şimdi e, ne yapayım? E, click mi? Derhal. E, ne görev verdi bu şimdi bize? For Venom şu. Venom şu olması lazım. Heh, gel buraya. Bana burada lazım. Oha! Biri vuruyordur inşallah. Vurmuştur herhalde. Benim böyle tek atmam imkansız çünkü. Ya şu kalkanı da elinden çıkaracağım arkadaşlar. Kusura bakmayın ya. Benim böyle hoşuma gitmiyor kalkan takmak. Şöyle bir... Ay lan ben niye ona dalıyorum ki? Benim şeyim bu. Ya. Ya normalde aslında yani X P için yapıyorum ben şu an bunu. Çünkü başka bir görev almak çok sıkıntılı olacak. Aynı zamanda şey yapabilirim hani e, işte ne bileyim şey dungeon'a gidebilirim. Dungeon'dan da alabilirim. Fakat yani şu an bunu sadece X P için yapıyorum. Amuleti yani dungeon'dan alabilirim. Ha gidip aslında almak daha mantıklı olacaktır. Çünkü gidip alayım hatta. Yani niye burada şey yapıyorum ki? Ee, level bir. Burada çıkacak. Şimdi bir de buralara bakması sıkıntı.
Sadece şuradan ufaktan paraları toplayacağım. Şöyle ay. Şurada alsın. Haritayı açalım. Şu ben haritayı eskiden çok iyi ezbere biliyordum level bir ya. Böyle bir tane videomda var. Bu arada o videoyu hala yüklemedim. Ben yükleyince göreceksiniz zaten. Niçin burayı öğrenmiş olduğumu. Şu dungeon'ı da alayım, şunu da alayım, şunu. Satarım en azından. Ee, takayım şunu. Şunu alayım. Pardon yanlış. Oha Allah belamı versin. Ne yaptım ya? Tamam. Teleport bire dönmeye hazırız zaten. Ee, görevi bitirdiğimizde herhalde şey de yaparız diye düşünüyorum. Level da alırız diye düşünüyorum. İki level oluruz herhalde. Petli metli insanlar var gördüğünüz gibi. Yani acıtıyor böyle hesapla <laughs> oynamak. Ne diyeyim hani kendi hesabımda pet var gerçi ama ne bileyim. Acıtıyor yani. Yani arkadaşlar hani, e, özellikle hani şey amuleti almamın sebebi ise daha rahat keseceğiz çünkü. Amuletle hani erken başlamak çok önemli bir şey. E, hem böyle V C'de olsun ne bileyim ya aslında amulet her şeyde kullanılıyor. Bot da verdi çok güzel. E, amuletin hani kullanılmadığı şey yok. Şu, ya Musti ne yapıyorsun ya? Çıkmışlar oynuyormuş. Flash'tan giriyor kesin bence. Ee, nerede? Bir tane daha göremiyorum ki ya şeyden. Bir etrafa iyice. Şu suların şurada çıkacak gibime geliyor ama. Dedim vallahi. Yani ayrıca V C'de falan arkadaşlar hani en iyi kamera modu bu. Çünkü hani şöyle yapınca lan skill atmaya çalıştım yemin ediyorum. Şöyle yapınca hani bazen görmüyorsunuz adamı. Bazen değil çoğu zaman attığı skill'i görmüyorsunuz. Ben eskiden böyle oynadım fakat sonra böyle oynamaya yani kendini zorluyor zorluyor alışıyor insan. Ve level'da aldık. Şunu hemen şöyle hızlı şekilde teleport bir yazayım da orayı yürümek zorunda kalmayayım. Tamam. Allah cezanı versin. Ee, görev filan kime olacak ki bize? Fortune Teller. Kim bu? Fortune Teller. Fortune şuralarda bir yerde olabilir mi diye gideceğim ama bakalım. Şu değil. Yani şu adam değil karşımızdaki. O kesin. Değil mi? Bu değil. Yok bu şeymiş ya. Geç. Ee, şu şey. İnşallah budur. Şimdi boşuna yürüttünüz la beni.
Boşa gelmeyeyim. Heh, güzel. Ee, part bir. Okey. Tarantula Venom. Yeşilinden keseceğiz bunu. Şeyin, yani daha demin kestiğimiz örümceğin. Şuralarda do Heh, bu arada skill de aldık iki level olunca arkadaşlar. Ee, şuradan skill nerede? Şuradan şöyle C T L Z. Ben genelde öyle oynuyorum. Kaç tane keseceğiz ya burada? Kapatayım ya şunu. Yavaş yavaş işte. Bu, e, bugün şey, bu videoda level alırım diye düşünüyorum. Yani level alırım derken hani, e, birkaç level'ı işte alırım da hani beş level falan olurum diye düşünüyorum. Fa-, fazla da uzun tutmak istemiyorum çünkü hani, e, bir yerden sonra cidden çok kolay level almaya başlayacağız. E, görevler falan da yapacağız, bilmiyorum, öyle şeyler yaparız diye düşünüyorum. Ama serinin ömrü uzun olur mu? Biraz onda tedirginim. Yalnız sadece amulet aldı, skillim boşa gitti, ona üzüldüm ya. <laughs> üç tane daha kaldı. Ya bunları keserken bir de görev yapmak hani bence bir ekstra diye düşünüyorum ben şahsen. Yani iyi bir şey. Ee, bu arada dört level olmayıp şey yapacağım. Sen değil, sen değil. Forest Tarantula. Niye biri, niye biri Venom Critter'da böyle şey, Venom ne acaba? Critter ne aslında? Ben direkt buz şeyi falan diyordum onlara ama bilmiyorum, çok yanılıyormuş. Ya da su şeyi falan. Ay. Öldür öldür, yemin ediyorum böyle bir şey oldum. Bir de part bir ha bu görevin hani. Aslında rehberde şeyleri de yapabilirim. Görevleri falan da böyle tanıtabilirim. O da çok hoş olur bence. Şu P'yi alalım, lazım olur. Harf almak önemli de olsa şu. Shift açar. Dandik bir şeydir diye. Destiny Stone. Arkadaşlar abi bu Destiny Stone, e, şey. Bu stone ne işimize yarıyor dersiniz arkadaşlar. E, bu stone ne işimize yarıyor? E, şey. Normalde böyle bir bunları stone'ları toplamamız bir şey var. Görev var ve bu, kusura bakmayın arkadaşlar abi, videoyu kesmek zorunda kaldım. E, çünkü, e, nasıl söyleyeyim, oyun hani otomatik bazen atıyor şeyde. Beni de attı haliyle. Bu yüzden ben de videoyu durdurmak zorunda kaldım. E, tekrardan şuraya geldim. Niye şuraya çıktıysam artık. E, görev aldım ben. Tekrardan. Yalnız Rubis, ha şeyler, e, küçük ateşli şeyler var ya. Onlardan keseceğiz fakat kaç tane keseceğiz hiçbir fikrim yok.
Ee, hadi ya. Nerede acaba? Şunlara bak, ben genelde şuralarda denk gelir hep. Bu deneyimlerimi konuşturuyorum ben. Yakınlarında gelmesi lazım aslında. Vay be, insanlar kime dalıyorsunuz lan orada? Ulan üç dört kişi kesiyorsunuz, ayıp değil mi lan hayvana? Ulan Sherwood bu kadar düştü mü ya? Bu kadar. Ha, şurada var bir tane. Dur anam. Şöyle bir. Biz şimdi üç level olduk değil mi? X P barımız sıfırlandığına göre evet olmuşuz. Bunlardan bir şey mi düşecek acaba ya? Oo, Ruby düştü lan. Ha, Ruby Stone da oradan geliyor. Ulan bak görüyor musun ne kadar zekiyim ya. Bir tanesi yetmiyor mu abi? Niye sekiz tane toplattırıyorsun ki? Ha, bir level aldıktan sonra bir yere gideceğim, böyle bir kılıç alacağım arkadaşlar. Bu arada onu da haber edeyim. Ee, şey var benim çok sevdiğim bir, e, ya da almayayım ya, boşver. Sette gerek olmaz herhalde. Ay ay seni kesmeye gerek yok, sen çekil. Ee, nerede nerede daha var mı? Şuralarda biraz daha ilerlersem çıkacağını düşünüyorum bir tanesini. Etrafıma bakayım şöyle bir. Yönlerle bakmak değil aslında. En güzel şöyle bakıyorsun da mouse kullanarak. Allah Allah. Haydi ya abi şu, bak böyle görev olduğu zaman çıkmıyor ya şu Ruby. En çok onu sinir oluyorum ya. Normalde hep şurada böyle gelir mal mal saldırır bana. E gerçi ben bu görevi şu an bırakıp aslında devam toplamalı bir şey olduğu için. Kaç tane kaldı? altı tane kaldı. Ee, biraz daha gezineceğim. Bulamazsam görevi iptal edeceğim. Ve devam edeceğim. Şuralarda gene çıkmaz mı acı ya? Ayıp ediyorsun ya. Allah'a. Yani videoda çıkmıyor. Sinir oldum yemin ediyorum. O ne lan? Şu, şu ağacın dalı var ya, yemin ediyorum oturan bir zannettim ya. Yok böyle dal, yok böyle grafik. Gel buraya.
Allah. Aa, bir tane daha var orada. Sana skill bile atmayacağım. Ah ulan, keşke okum olsa. Eskiden arkadaşlar ok benim için, hani ok aslında benim için değil sadece çoğu kişi için değerliydi. Çünkü hani bir belirli bir yirmi, yirmi bir, yirmi iki level olmak gerekiyordu. Şimdi on iki level falan galiba. Hiç hatırlamıyorum. Yani ok herkes için değerliydi. Herkes ok istiyordu. Hatta ben bu kadar level ok için kasmıştım bir ara. Üzdü yani şu anda. Çıkmaz mı bir tane daha? Aa, vallahi buradan sürüyle git. Aha, çok güzel. Ruby Farm'ı. Scar, Ruby Scar Farm. Az ikisini birden kesemem. İşte Metin iki değil bu. Bunları teker teker kesiyorum. Toplamak falan yok. Ölmedim ya. Heh. Vurdu çünkü bir anda da şaşırdım. Tamam, iki tane daha var şurada, çok güzel. Yerine gitmişim bak. Sadece Ruby spawn oluyor burada. Yalnız kamera açısı çok kötü. Şu tekmeyi hiç sevmiyorum ya. Gerçi benim ilk göz ağrım ama. Haydi. Heh, geldi Allah'tan da. Karşımızda bir tane vardı. Şey, yani ileride bir tane vardı, onu göremeyince dedim sıçtık galiba Umut, bez getir. Şunu keseyim hemen, direkt teleport bir yazacağım. Hızlıca gideceğim. Ya bu oyunun bir neyidir? Şeyidir. Avantajıdır. Kötü bir sistem bence ama. Şöyle Fortune'a gidelim tekrardan. İşte şurada atı istiyor insan yani. Anlatabiliyor muyum? Hani şu an e, benim pardon. Şu an benim normal hesabımda benim atım olsa şu an e, şuradaydım yani. Oradaydım. Ama yapacak bir şey yok. Her şey sıfırdan. Ha, yanlış anlamayın arkadaşlar, hesabıma falan bir şey olmadı. Bunu da şimdi geldi aklıma yani. Söylemek şimdi geldi aklıma. Baron beni başka bir yere atacak gibime geliyor. Evet. Türkmüş o. Olker. Bu da yeni biri ya. Kaç level'ım ben? üç level'ım. Ha, şimdi e, kime gideceğiz ki biz? Deliver. Ya ben bu görevi bırakacağım şimdilik. Evet, bırakıyorum. Ee, ben burada bir şey olayım. Level alayım o zaman. Bozkurt Türk.
Şöyle bir level'ımızı alayım. Gerçi niye burayı şey yapıyorsam. Sonraki bölümde falan şu görevleri falan hallederim herhalde. Ya görev yapmak aslında e, iyi bir şey fakat nerede yapacağına bağlı hani. E, pardon şu an mikrofonu vurmuş olabilirim. E, nerede yapıyorsun görevi asıl önemli olan o. Biliyorsunuz ben bir tane videomda şey yapmıştım Teleport dörtte. E, şey yaptım, bir video atmıştım. E, örneğin aha dur, yanlışlıkla yeni skill'e attım. Be, üç level'da mı geliyordu o? Ben de dört olmayı bekliyorum ya. Vallahi geliyormuş. Ulan ben niye daha önce atladım? Neden? Çünkü level'ımız düşük. Oyun baktığında level gerçekten fark ediyor. Ondan sonrasında hiç fark etmiyor ama gerçekten bir hani on on beş level alana kadar ya da iteminiz falan çok fark ediyor. Yalnız bir şey diyeyim mi? Ölmüyor lan bu. Ne sonunda. Pat. Şu yanındakine yardım etsem. Aha aldım. Yeni skill de aldım yalnız. Şey aldık. Neyi aldık? Şu mu? Heh tamam. Çok güzel. Şimdi ben şey yapacağım. Level böyle bir gideyim o zaman. Ee, şimdi söyleyeyim. Para. Kesinlikle para. Şimdi e, buradan arkadaşlar dungeon'dan. Sonra bunu e, satacağım haliyle. Şunu takayım. E, para ne bakımından önemli? Para aslında önemli bir etmen. Ay ne bir etken, etmen. Etmen değil, etken. Kafam karıştı. E, işte etmen değil, etken mi değil. Ya şey değil işte. E, şey değil oyunda. E, paraya sahip olmak ise e, istediğiniz hani itemlerden alabilme şansınızı elde ediyor. Örneğin ben güzel bir şekilde bir şey gördüm, onu almak istiyorum diyelim. E, bunun için hani alabileceğim sınırlı. Yani Dungeon'dan da bulabiliyorsunuz aslında. Şunu yanlışlıkla açtım. Örneğin Dungeon'dan e, şöyle şeyler bulabiliyorsunuz. Rünler bulabiliyorsunuz. Yani scroll'lar pardon, rünler şey. Rün de bulabiliyorsunuz da. Yani rünler scroll'ları tamamlamak için derken işte benim silahım. Longsword. Tamam. Bunun buz halini alacağım ben. Da alsam mı almasam mı şu an tereddütte kaldım ama biraz daha bulacağım ben Dungeon'da. Ki bu telefonu fullleyeyim, ondan sonra satayım.
Ha, kalkanı da mı kullansam? Gerçi ben kalkan sevmiyorum ya, böyle tarzıma yakışmıyor. Hoppa. Şöyle. Ha, doldu lan zaten. Oha, ne oldu lan? Sağda ben varım, böyle kafam var. Çok garip. Heh. Ne yaptım? Şöyle yaptığım için mi oldu? Ne oldu? Bir şey yaptım ama neyse şimdi yapamadım. Şöyle ufaktan şeye gideceğim. Teleport on iki idi galiba ya. on üç ya. Ha, doğru doğru gelmişim. Ay. Ne yapıyor bunlar? Biri şey. Dur bakayım şimdi. Gidelim de. Bir satıcı var ve benim istediğim hani e, ya daha doğrusu benim klanım simge eden, yani klanla falan pek oyunda bu arada ilgilenmiyorum ama e, simge eden var. Şunun mavisi. Bir saniye ama videoyu durduruyorum arkadaşlar ondan önce. Tekrardan döndüm arkadaşlar, <laughs> siz ne kadar fark etmeseniz de. E, ya ne yalan söyleyeyim, su içtim. Videoda su içmek istemedim. Ağzım cidden çok hayvan gibi kurudu. Bura mıydı? Weapon Merchant, aynen bura. Ha şu gördüğünüz gibi Frost Longsword. Şunları sata sata artık işte fakirlik abi. Ne yapalım? Kalsın, o bir level'ı istiyor. Ha bir dakika, şunlar sekiz yıl dört ama on iki yıl candı. Ben cana daha çok önem veriyorum şahsen, o yüzden hepinizi sen kal aşağıda. Hmm. Şu aslında çok gereksiz bir yani şey ee, alet ama dursun hadi. Şunlar maviyi kullandığım için bunları da sat. Şu kalsın bakayım, belki şöyle bir kombin denerim şeylerle, kalkanlarla. Ee, şunu da satıyorum. Siz de öldünüz, kalın, tamam. Şu an elimdeki aslında hoş fakat e, mavisini sike sike alacağım, o ayrı bir şey. Hep yaptığım bir şey çünkü. Ha çünkü diyecektim de, ha, siz hani almak zorunda değilsiniz arkadaşlar. Alın diye demiyorum. Ben sevdiğim için alıyorum, hani yanlış anlamayın, bu şey videosu değil işte. E, kasılırken onları yapmalısınız gibisinden bir şey değil. E, ben sıfırdan başlayıp size işte oyunu öğretiyorum. E, son bir şey kestim şunu. İçimde kalmasın. Evet. Bu niye dalmıyor fark anlamış değilim ama. Bunların böyle bir şeyi vardı ama çak, çakamadım hala ben olayı. Bak onlar şey gidiyor değil mi? Bunlar şeyle düşman falan olması gerekiyor. Heh, işte bu. İşte bu. İşte bu. Niye herkes havada, ben değilim?
Flash'tan falan mı oynuyor bunlar? Bana mı vuruyorsun sen? Sen bana mı vuruyorsun? Gel gel. Oo, Vorex. Güzeldir. Alırım bir daha. İyi, ben burada olayım arkadaşlar. Ee, böyle bir git. Vurmasınlar pezevenkler. Şöyle geleyim şunun başına. Evet, şöyle bitireyim o zaman. Ay şöyle tutayım, çok gözükmüyor. Hayır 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 hayır. Şöyle iyi. Ee, umarım videoyu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Beğenseniz beğen tuşuna basmayı, yorum atmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Ee, başka söyleyecek aslında pek bir şeyim yok. Ben bu seriyi devam ettirmeyi düşünüyorum. Yani zevkli olduğunu, olacağını da olduğunu da düşünüyorum. Ee, işte ne bileyim hani en azından görevleri falan da görebileceksiniz bu şekilde herhalde. Yani görev yapmanın önemini tadabileceksiniz. Böyle tek başınıza şey yapmak, kese kese kasılmak zor iş çünkü. Ee, bir sonraki videoda gene işte hani kasılacağım haliyle. Ondan sonra böyle bir dördüncü falan böyle bir diye tahmin ediyorum. Ben şu an kaçtım. Ondan sonra işte niye V C'lere falan başlarım herhalde, P V P'lere. Ee, bu kadar yani. İyi günler. Günler.